Siktir git.
<laughs> Bana gülene bak.
Lan dur.
<laughs>
Ya Mustafa. <laughs> Ben beynini sikeyim. Pardon.
Neden?
Yanlışlıkla oldu.
Neden?
Lan.
If you score another goal your... A noter. <laughs> Noter ne amına koyayım?
Noter.
<laughs>
Lan lan.
Masayı devireceğim.
Anoter.
<laughs> İyi mi pas? <laughs>
Abi. İyi. Okey.
Sen gol oldun abi. Gol yedik dört iki.
Babaannenin amı. Abi. Niye?
Oha!
Oha! Hayvan! Ben K F C yemek istiyorum ya.
Uf. Peki K F C mi Arby's mi yoksa Cajun Corner mi?
Abi Arby's'in şeyini hiç yemedim biliyor musun?
Domuz etlisine.
Herhangi bir şeyini.
<laughs>
Abi? Bu?
Herhangi bir şey yemedim ne demek ama.
Onun... Abi yemedim.
Oğlum Arby's'e Arby's'e hiçbir şey yemedim ama öncesinde düşündün ya onu diyor.
Ben seçenekten anlamadım.
Of.
Ha yok. Yedim mi yemedim miyi düşündüm.
Mal. Ha. Oo.
Onur sikeyim.
Ben böyle bir çalım yem... Mal.
Ya sus.
Mal.
Adamın amına koydun.
Tavuğum gol attım.
Ne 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 ne.
Anaokul zili oldun.
Abi ne alaka?
Ne oldun ki?
Şey, siyahi adamın gösterisine ilk defa giren beyazlar. Siyahi olduğunu o zaman öğreniyorlar.
Evet. Hayır.
Ne Frank miydi adamın böyle bir şey?
Kamerada anlayamıyorsunuz amına koyayım ya. Adamın zenci oldu. O burunla sence beyazcı olabilir mi?
Beyaz.
<laughs> Ne denir oğlum? Normal insan mı diye. <laughs> Ne gülüyorsun? Açıklama da yapamaz olduk. Of. Devam. Will Smith'in bir tane filminde robotun biri tutuklanıyor. Sonrasında Will Smith de diyor ki robot e, senfoni yazabilirim. Robot bir kanvası güzel bir sanat eserine dönüştürebilirim diyor. Ondan <laughs> sonrasında da robot <laughs> ya şey smoke alarmı çalıyor amına koyayım. Ona çok gülüyorum. Her gördüğümde gülüyorum.
Öyle.
Estağfurullah yerine bana alternatif bir kelime
Alter <laughs> Oğlum alternatif diyemiyorsun. <laughs> Onu mu?
A- alt, alternatif amına İngiliz siktiğimin.
He, alternatif. <laughs> Niye Almanca gibi sen?
<laughs> Bak Mürsel.
Mürsel, mecaz mürsel.
Onun ama. Uf. Ben iyi olmayan kötü.
Yeter.
Oyunda bir lag mı var?
Evet dostum, lag var, topu o yüzden vuramadım. İkincisi de mi fake'ti? <laughs> İlki fake diye bekledim. İkincisi.
Oğlum ben bu... <laughs>
Oğlum al ya, al al topu al diye bırakırım. Ya sen bütün maç
Bana ne oldu? Bana ne oldu?
ameliyat oldu.
<laughs>
Sen hayatını şişelerin altında, dibinde arayan bir orospu çocuğusun. Mala. Kusura bakma.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde.